Arkadaşlar merhaba. Bir önceki derste görselleştirmelerimizi yapmıştık. İşte hue argümanını da ekleyerek işte daha fazla içerik eklemiştik ve görselleştirmiştik. Nasıl grafikler oluşturabileceğini bakmıştık. Bu dersimizde de şimdi artık makine öğrenmesine daha çok yaklaşmış bulunmaktayız. Çünkü verimizi inceledik, işte ön işlemesini yaptık, görselleştirdik. Ardından veriyi makine öğrenmesine uygun hale getirdikten sonra algoritmalarımızı uygulamaya başlayacağız. Yani ya bu videoda ya da bundan sonraki videoda ya da ondan sonraki videoda artık makine öğrenmesi algoritmalarıyla Python kodunu yazmaya başlayacağız. Şimdi şöyle yapalım. İlk olarak şunu yapmak istiyorum. Mesela buradaki kadın erkek, hayır, evet, pazar, işte cumartesi gibi string ifadeleri, metinsel ifadeleri sayısal hale getirmek istiyorum. Bunun için de mesela öncelikle cinsiyet ile başlayalım. Cinsiyet ifadesiyle başlayalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Önceden yaptığımız gibi bakın df nokta map diyorum. Peki ben nereyi maplemek istiyorum onu söylemiyorum. Df nokta cinsiyet nokta map. Map fonksiyonu nasıl kullanıyordu? Bir parantez açıyorduk. Ardından süslü parantezimizi açıyorduk ve diyorduk ki kadın ifadesini ben 1 yapmak istiyorum. Sonra erkek ifadesini de 2 yapmak istiyorum. Bakın kaydetmeden önce, yani buraya geçirmeden önce bir çalıştırıyorum ve bakıyorum. Gerçekten de doğru olmuş. Ve kategorilerine baktığım zaman 2 tane olduğunu söylüyor. Integer değer, tam sayı ve 1 ve 2'den oluştuğunu söylüyor. Yani istediğimiz gibi olmuş. O zaman kaydedebiliriz. Ne yapıyoruz? Df cinsiyet eşittir diyorum ve kaydediyorum. Bakalım. Şuradan hatta bir yenileyelim. Bakın cinsiyet 1-2 olarak değişmiş. Şimdi cinsiyetten sonra sigara durumunu ben bir yenilemek istiyorum. Şimdi öncelikle sigarada neler vardı ona bakalım. Sigara nokta nasıl bakıyorduk eşsiz değerlerini? Unique'le diyorum ve bakıyorum. Hayır ve evet oluşan iki tane kategorik değişken var. Ben bunları değiştirmek istiyorsam ne yapacağım? Df nokta sigara nokta map fonksiyonuyla parantezimi açtım. Süslü parantezimi açtım. Diyorum ki hayır 2 nokta şöyle yapalım. Evet'e 1 diyelim. Hayır'a 2 diyelim. Evet 1, hayır 2 olacak şekilde. Bakın burada büyük harf küçük harf uyumu çok önemli. Hatta bir deneyelim. Şu evet'i bir küçük yapalım. Bakın ne oluyor bu sefer? None değerleri geliyor. Yani boş değerler geliyor. Bunun önlemek için de büyük harfle küçük harfe dikkat ediyoruz. Bakın burada da Name sigara sütun adımız. Ardından kategoriler int 64, 1 ve 2 olduğunu bize söylüyor. Bunu da kaydediyorum. Nereye kaydediyorum? Aynı sütuna, sigara sütununa kaydediyorum. Oluyor. Ardından hangisini yapacağım? Cinsiyet, sigara, gün. Evet, şimdi buraya günler diyeyim. Günler. Şurayı yanlış yazdık. Günler. Evet. Şimdi günlerde neler vardı? Onu bulmak için df gün diyorum. Gün nokta unique değerlerine bakıyorum. Evet, ne varmış? Pazar, cumartesi, perşembe, cuma. Şöyle yapalım. Pazardan değil de perşembe, cuma, cumartesi, pazar diye düşünelim. Yani haftanın içinden başlayalım. Ne yapacağız? Df nokta neyi yapmak istiyorum? Gün. Ne yapmak istiyorum? Maplemek istiyorum. Geliyorum buraya. Ne diyeceğim? Pazar. Perşembeden başlayalım. Perşembe. 2 nokta diyorum. 1. Sonra ne yapmak istiyorum? Perşembe, cuma. Cuma 2.2. Ardından cumartesi. Cumartesi 3. Sonra neyi yapmak istiyorum? Pazar. Pazar. Evet. 4 diyorum ve çalıştırıyorum. Bakın gerçekten de oldu. Yanlış bir şey var mı diye kontrol ediyorum. 4 oluyor. 1, 2, 3, 4'ten olmuş. Evet, bunu da kaydedebilirim o zaman. Df, şurayı bir boşluk bırakayım. Neye kaydedeceğim ben bunu? Gün. Eşit diyorum ve kaydediyorum. Şimdi bunu bir yapalım. Bakın sadece ne kalmış? Zaman kalmış. Şimdi zamanı da yaptığımız zaman geriye verilerde yapmamız gereken bir şey kalmıyor. Onu yapmak için şuraya bir zaman yazayım. Bu kodları sonradan GitHub'da paylaşmayı düşünüyorum. GitHub adresimde paylaşırım. Kodları da oradan alıp kullanabilirsiniz. O yüzden buraya hani zaman, günler diye yazıyorum ki daha anlaşılır olsun. Şimdi nereye yapmak istiyoruz? Df zaman nokta map diyorum. Neyi maplemek istiyorum? Şimdi zamanın içinde neler var onu hatırlamıyorum. O yüzden bakmam gerekiyor. Df nokta zaman nokta unique değerlerine bakıyorum. Akşam ve öğlenden oluşan iki tane kategorik object değerler varmış. Akşam ve öğlen. Şimdi bunu yapmak için ne yapacağım? Akşama öğlene 1 diyelim. Öğlene 1 diyelim. Akşama da 2 diyelim. Çalıştıralım bakın. Evet, doğru oldu. 2 tane int 64'ten oluşan değerler geldi. Df, bunu nereye kaydedeceğim? Zaman Diyorum ve kaydediyorum. Şimdi bakın şu an df.head diyorum. Veri setimde string olan yani metinsel hiçbir ifade kalmadı. Bundan sonra ne yapabilirim? Makine öğrenmesi algoritmalarını uygulayabilirim. Ve makine öğrenmesi algoritmalarında neler yapacağım? Kısaca hemen hızlıca ondan bahsedeyim. Mesela şu an örnek veriyorum. Cinsiyeti 1 olup, sigarası 2 olup, işte gün olarak 4'te gelen, zaman olarak 2, kişi olarak da 2 olanları geldiği zaman restorantımıza ortalama ne kadar fiyat harcarlar, ne kadar bize para verirler, ne kadar yerler veya. İşte bunlar olduğunda işte 1, 3, 5 falan sallıyorum. Ne kadar bahşiş bırakırlar bunları tahmin etmeye çalışacağız. Bunlar ne işimize yarayacak? Bir sonraki videolarda artık makine öğrenmesine giriş yaptığımız için bunların teorik bilgilerini de vereceğiz. Algoritmaların teoriini de öğreneceğiz. Ardından kodlamasını da öğreneceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.